Bershka deri mont getireyim sana diyor.
Sever, sever.
Muhafıza sana yok mu demiş herhalde.
Evinizdeki eşyalar canlansa, dile gelse.
Severdim, yine severdim.
En çok hangi eşya kime dert yanar?
Ben soruyu şöyle değiştirmek istiyorum.
Evet.
Bir tane eşyalar dillenecek. En çok neye dert yakınırdı?
Hangi
Belki çok Charlie Hoca orada tek taktik maktik. Sonra inşallah 1-0, 2-0.
İlk yarı değerlendirmesi de diyor Şenol Hoca diyor iyi bir taktik verir seyirciler de diyor. İkinci yarı diyor inşallah diyor takım 1-0 galip gelir diyor. Böyle istiyoruz diyor yani.
Eşya?
Kavga çıkmasın. Bizi mutlu Herkes şimdi Hakan, Emre'nin ve Ahmet'in sevmediği bir özellik.
Kavga çıkmasın.
Emre, Ahmet'in ve Hakan'ın, Ahmet de Hakan'la Emre'nin sevmediği bir özellik söyleyecek.
Söyleyebileceğimiz.
Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak, Mehmet Bey bana takacak ve yarın böylelikle gazeteler için bir haber niteliği olan bir şey çıkacak.